Muhabbet böyle işte beyler.
Abi adamını sattı.
Vallahi Yusuf'u sattı bana. <laughs> Düşürürsen yardım etmeyeceğim diyor. Ateşte etmeyeceğim diyor.
Desene Yusuf da kayaların arkasında çıkmaz he.
Vallahi Yusuf benim şeyimi gördüğü anda, ismimi bir yerde gördüğü anda saklanacak yer arar.
Abi şimdi üzerlerinde isimleri yazmıyor. Yazsa ona göre oynarız da.
Aynen. Demin biri vardı, sola mı indi o?
Vallahi ben göremedim kimseyi de.
Yok. Hacı beni camdan içeri soktun ya, helal olsun.
Basket he. LeBron James.
Gel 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 gel, ben de sana jest yapayım, al.
Lan. Vay vay vay. Kral gel kral gel. Atlama gel. Atladın.
Ne oldu?
Reis. İn abi aşağı. Sen de şunu al reis.
Eyvallah adam ya.
Sen seversin sigara.
Sevmem mi ya? De bu ara bıraktım sigarayı ya.
Koşun.
Bu ara senin G otuz altı yok mu?
Bize bir video daha çıkar mı?
E İnşallah bakacağız.
He? Ben mobil oynuyorum bilgisayardan ama. Yiğit'le oynuyorum. Ne dedin abi, duyamadım seni. Kulaklığı çıkardıydım.
Bakacağız diyorum, inşallah çıkacak bir videoda.
Abi şu tüneli kesin buluruz ha.
Arkadaş bu nedir? Her taraf dike ya. Dik dik bırakmışlar her yere.
Vallahi ben bulamadım ya. Fazlaysa fazlaysa al abi, ben bulamadım.
Ayıpsın. Aldım gel.
Ben dalarım bir daha reis valla.
Aldım.
<laughs>
Ha?
Ben dalarım bir dal.
Dilenci değilim ama alırım.
İkeyi ben de bulamadım.
Valla bende var dikey.
Dilenci değilim ama alırım he.
Varsa bir liranız.
<laughs> Bir liraya mı?
Adamlar adamlar tüneldeler. Haberiniz olsun.
Olsun. Biz lütumuzu bir yapalım abi.
<laughs> Daha tam mutlu değilim ya. Lootlanayım da çıkarız. Ben dikey buldum mu tamamım bu arada ya.
Ulan ben
Vurmaya hazırım yani.
Gel. Gel gel.
Aha gördük. En sevdiğim.
Al.
At başkanım.
Al sana bir dikey.
Teşekkür ederim. Allah razı ola.
Ne demek ne demek. Cümlemizden inşallah.
Murat abi dilenci değilim ama ben de alırım Murat abi.
Gel geliyorum gel.
<laughs> üç x olmayan üç x verilir bu arada.
Neredesin abi? Bak Murat abi beni arıyor, ben Murat abiyi arıyorum. Şaka gibi ya.
Vallahi ya. Al.
Tamamdır abi. Bir komp eksik, onu da bulmasak da olur. Sıkıntı yok.
Yapacak bir şey yok.
Beyler şu sol tepeden bu adamları oynarız ya.
Aynen ya.
Soldan oynarız bunlara.
Hmm.
Onlar tünele girdi, öbür ucundan çıkacaklar.
Enerji tarih kesici var.
Orijinal başladı.
Biz de başlayalım Murat abi. Hatta dur şöyle yapacağım Murat abi.
Başlayacağız inşallah.
Onlara bir selam yollayalım mı?
Ha, yumruklayalım diyorsun.
Aynen öyle abi. Bot dahi olsa bayılttığımızı bitirmeyelim.
Hadi bakalım.
Yumrukla abi sen. En
Adamlar
Marked a
son şu tünel
şurada
location.
patlamıştı.
tepede.
Marked a location.
Oynuyor. Yet- Buradan siseye yatar mıyız oraya?
P M F Snake vurdu birini. Şahin de oyunda. Ulan bu sefer seni almak bana nasip olur inşallah Şahin.
Abi senin işaretinde kimseyi göremedim ben.
Tepenin arkasına geçti.
Tamam abi. Onları salın. Şu tünelden çıkacaklar.
Marked a location.
O- Aha solumuz patladı.
Patlattılar.
Hemen oynuyoruz oraya.
Ve sıkıyorlar da.
Adam düşerse bakalım ismi kim?
Şunun altındaki tünel
Marked a location.
Orijinal falan olabilir.
patladı galiba. Çatışıyorlar. Bakalım baygın verirlerse M dörtle vurursa Şahin abi.
Şahin mi? Geliyorum hacı. Geliyorum, onu bu sefer ben alacağım inşallah. Bekleyin, bekleyin abi, yaklaşsın.
yedi yüz altmış iki sıkıyor.
Tamam, bekleyin yaklaşsın. Bekle.
Daha üstünden bakacağım.
İçeri girdi biri.
Enemies ahead.
Bende şu an görüşleri yok.
Şeydeler ya, şunun içine girdi ortak.
Enemies ahead.
Tamam.
Beyaz beyaz bir elbisesi vardı.
İlerideki evden biri geliyor. Düşürdüm şuradakini.
Berkan sen tut burayı.
Marked a location.
Sen tut Berkan orayı.
Crispy.
Berkan orayı kaçırma sen. Abi ilk selamımızı gönderiyorum.
Gönder abi, yumrukla. Helalsin be.
Yayıncıyla falan mı aranız bozuk ya?
He?
Yayıncıyla falan mı kapışıyorsunuz bir?
Yok yok. Bu or P M F'ler yok mu?
Hı hı.
Arkadaşlar bizim de. Onlara şey yapıyor, mesaj yolluyoruz.
He.
Bu adam hala orada.
Marked a location.
Orada orada içeride o.
Roket attı. Bak sen. Oradan buraya roket denedi. Helal olsun.
Birini yıktım sağ tarafta ama.
Bir mesaj daha yollayın.
Tam duvarın solunda.
Dört numara ismin neydi?
Benim Niyazi.
Niyazi. Murat ben de kardeşim, memnun oldum.
Buyur, buyur abi.
Yaş yaş kırk iki, İstanbul'danız.
Eyvallah ben de. İstanbul'un neresinden abi?
Bak bak.
Büyükteyim, büyükte.
Hala bana roket deniyor.
Benim Çekmeköy'de iki yılım geçti. Öğrenciydik orada.
Ha, Büyük çek Büyükçekmece'deyim ben.
İmam Hatip'te.
Çekmeköy karşıda ya. Uzak bana baya.
Abi
Öyle abi.
Enemies ahead.
girdi odaya girdi.
Şahin abi, Şahin'i ben almam lazım bu sefer.
Hoppa indirdim abi onu.
İçe, içerideki mi?
Aynen aynen burayı indirdim.
Enemies ahead.
Şahin'in takım arkadaşıydı. Kaldırır şimdi onu Şahin. Ne yapıyorsun? Niye indin?
Abi baygın var. Gidip yumruklayacağım onları.
İyi de Şahin Karakoç orada değil miydi?
Murat abimin selamı var diyeceğim. Bilmiyorum ki kaldırmadı hala. Bir bakalım belki kaldırır. İnin abi aşağı, sıkıntı yok, alırım.
Geliyoruz abi.
Göstere göstere geliyorum ben.
Siz mi attınız bombayı?
Yok.
Bir tane ben attım abi.
Ha tamam.
O içeride baygın bir tanesi.
Bunu kim attı?
Kim atıyor abi bunu? Ben atmadım.
Üst kat çıkacağım direkt. Önümdekinde. De kapılar kapalı buranın.
Bekleyin abi, bomba atacağım öyle girin. Bomba atacağım öyle girin. Bekleyin, girmeyin. Bomba attım. Girin abi. Tek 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 girin.
Burada adam.
Yumrukla Berkan. Biri daha var. Biri daha var aynı yerde.
Bekle, girme girme
İnelim hep beraber.
Aşağıda.
girme bekle. Canları basalım. Bekle, girme girme abi girme.
Tamam.
Dışarıda biri var.
İçeride abi o adam.
Bot herhalde o ya. Bir bot geldi.
Bekle abi.
Biri içeride hala. İçeride hala.
Şahin nerede adam alıyor ya?
De nereye pustu çözemedim.
Gel hadi.
Bu tarafta efendim.
Burada adam, burada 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 burada.
Oyun oynuyorum.
Heh, kaldır abi.
Aldım abi, aldık aldık onu da aldık. Sıkıntı yok. <clears throat>
Önümden geçiyor. Botmuş. Tamam. Sıkıntı yok.
Adamlar fare gibi saklanıyor ya.
Tepede ses var. Basıyorum ben orayı.
Berat.
İki kişi birden çatışıyor. Oo, sağımda da iki kişi var.
Sesin düşük şu an bende, arttırmam lazım. Dur.
Lan birbirlerini yedi bunlar.
Ulan Şahin mi bu?
Ulan ben çıkışı buldum, herkes öldü, ne oluyor? Güzel güzel. Şükür kardeşim ya.
Bu ikisi gitti.
P U B G kasıyorum. Allah razı olasın. Ne yapıyorsun?
Tepedelerdi. Destek var mı?
Tepede neredelerdi?
Önümde bir yerdeler ama göremedim nerede olduklarını.
Geliyorum yukarı.
Jason varsa bir on tane bir yedi altmış iki atma şansım var mı ya? Kara takayım.
Gel. Aldın mı? Gel buraya bıraktım gel. kırk beş tane falan.
Pardon. Önüm yan tarafından geçmişim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Lazımsa daha bırakayım.
Yok yok şu yeter zaten ya. kırk mermi bitmez sabaha kadar.
Gel. Gel gel bir kırk beş daha atıyorum gel. Var biraz daha.
Reis ben bunu bitiremem.
Al al kırk beşini al. Var bir yüz tane var.
Ben o kadar stoklamıyorum ya. Zaten benim <laughs> otuz tane anca atıyorum bir elde.
Marked a location.
Hazır.
Dur bitirme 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 bitirme.
Hı hı.
Bende mermi de kalmadı ya.
Kaç lazım? beş elli altı ise elli altmış tane atayım. yüz altmış tane var.
Aynen. Var yüz tane var ya. Şey pardon doksan tane varmış ya, bulurum dur.
Tamam.
Bunda D P varmış. Kar doksan sekiz var. yedi altmış iki mermi falan var. Çatışmaya girmeden acilen mermi bulmam lazım benim ya. Şu evlere bir bakayım ben. Bu arada şu tarafta drop var.
Marked a location.
Valla seninkiler hala hayatta mı?
Kimler? Şahin falan mı? P M F orijinal ayakta bak. Daha şimdi adam vurdu.
Toplanın abi. Şu kayaya adam mı geçti, ben mi yanlış gördüm?
Enemies ahead.
Şahin papazı vurdu. Hey hey.
Bunlar nerede çatışıyorlar? Sesleri bile gelmiyor. Şu tepede olabilirler mi?
Marked a location.
Olabilir. Biz alanın ortasındayız şu an ama.
Yerimiz şu an güzel.
üç x'in var mı üç x'in? He?
Var abi.
Yoksa üç x vereyim sana.
Var var, bir tane var.
Gel istiyorsan bir tane daha vereyim.
Bir tane var, yeter.
İyi yaşa.
Yok yeter bir tane abi.
Aha Snake düştü.
Serkan düşürdü. Serkan devam. Devamı oradadır o zaman.
Marked a location.
Basalım oraya.
Hadi gidelim oraya doğru. Sislediler orayı.
Nerede ileride bir işaret daha.
Gel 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 gel. Sana göre yüz yönü.
Tamam, sisi gördüm. Ama adamları henüz göremedim.
Gösterme istersen.
Serkan bir düşman görüldü, sal.
Marked a location.
Gösterme. yedi dörde üç herhalde. Şahin düştü mü? Gören oldu mu?
Marked a location.
Orijinal düştü. Tam kafadan yedi.
Marked a location.
Furkan geliyor oraya doğru adam.
Sen göremiyorum da illaki açığa çıkacaktır.
Şahin Karakuş kimi vurdu?
Bitirme Berkan, bitirme. Murat abi keşke bitirmeseydin. Adam onu kaldırmaya gelecekti ya. Ben bilerek tutmadım onu.
Gelsin gelsin. Onun adamı şurada bir yerde herhalde.
Marked a location.
Yok, onun biraz daha solunda.
Orada orada. Abi şeyi görürseniz işaret atın, onu ben alayım.
Kişiler bunlar. Benim önümde biri işaret.
Görürseniz işaret atın, onu ben alayım.
Şimdi
Gördüm, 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 gördüm. Bekleyin bir. Tepede adam, tepede adam. Adam buralarda.
Marked a location.
Gösteriyor, dikkat edin.
Yapma.
Hı hı.
Sağa, sağa doğru geçti.
Alan dışı mı alan içi mi abi?
Alan dışındaydı.
Benim önümden geçti, haberiniz olsun. Ayak sesini aldım.
Tepede.
Önümden geçiyor.
İşte bu be.
Çok güzel.
<laughs>
Şahin Karakuş.
İntikam alındı.
Sal dedin saldık abi.
<laughs> Eyvallah beyler.
Victory belongs to us.
<laughs> Deminki oyunun intikamı oldu.
Hı hı.
A- a- adamı vurmayacağız vurmayacağız diye adam bizi getiriyordu az daha.
Bu beyler, beyler buradan Survivor All Star'daki Yunus Emre Özden'e selamlar yolluyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Sonuna kadar destekçisiyiz. Sizin mesajınız var mı?
Kral başarılarının devamı.
Eyvallah.